Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Zula'ya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımda Enis, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bu sefer daha farklı bir moddayız.
Aranıyor.
Aranıyor oynuyoruz.
Kim aranıyor? Arda Fer.
Kim aranıyor, kim aranıyor? Kim bu? Gel gel, kaçma. Abinizi arıyorlar. Aramayın beni, benim bir suçum yok.
Nasıl kıydın bana?
Sen miydin öyle? <laughs>
Aynen. Yüzüme şılap diye
Bilsem öldürme... Bilsem öldürmezdim biliyorsun.
Pompalıyı yedim yüzüme.
Gelin buraya çıkayım. Kim öldürür beni şimdi? Only rate on dört dolar. Değmezsin ama öldürelim bari.
Evet arkadaş. sıfır beş yaş grubu.
<laughs> Tar Silahı yeni mi aldın lan?
Esprilerine devam ediyor. Hmm, güzel değil mi?
Beni öldürdüğüne göre güzel herhalde.
Şu an ego kasıyor.
<laughs> Ya abi bu iki taraflı giriş bu ne ya? Sen misin?
Neler yapıyorum ya. Ah be, öldüm.
Ha, neler yaptın ha? Çok güzel.
Atakoç öldürdü ya.
Gel gel, kaçma kaçma gel. Abi ölmüyor bu, doğuyor ya.
Bir de dokunulmazlık süresi var.
Lan öldürün şunu. Öleceğim ben ya. on can var.
Of of of.
Maçı kazandım, ne çok bitti lan.
yüz elli yapmış adam bunu.
Neyse devam edelim ya yine.
O yüzden tam bir el daha girelim bundan. Çok kısa sürdü ya, hevesimi alamadım.
Aynen yüz elliymiş. beş yüz falan yapsa şunu. En çok adam öl en çok adam öldüren Only Reed.
Herhalde seri para kasabilmek.
Vay be.
Seri para kasmak için böyle bir şey yaptı herhalde.
En çok adam öldüren sen misin?
Evet.
Ne söyleyeceksin bu konu hakkında? Tebrik ederiz seni.
Yani ben de inanamadım o komboları yaptığımı. Mutluyum açıkçası.
Y- yine yüz elli mi yaptı bu? Aynen yüz elli mi yine?
Aynen.
Ya.
Aynen yüz elli. Aa, aranan benim.
Pompa daha güzel ya.
Oha bu ne abi, tarıyor.
Vurma abi.
Sen misin lan o yine?
Aynen.
Ya arkadaş ne çektin sen de ya?
Yüzü, yüzüme yedim.
Lan dimdik adam öldüremiyorum lan. Oğlum dur. Ya. Abi dimdik adamı öldüremiyorum, rezillik ya.
Sen niye pompalı kullanıyorsun ki? Pompalı da iyi değilsin zaten.
Aynen pompalı iyi değilim ben ya. Tarama alacağım da taramanın yirmi mermi var ha, bitiyor ya.
Pompalı kullanıyorsun.
Pompalı hani isabet ettiği zaman tek de gidiyor biliyorsun.
Aynen.
O yüzden pompalıyı tercih ediyorum. Her ne kadar yapamazsan da pompalı da.
Of. Adam flash attı, öyle öldürdü. on sekiz altın.
Oha bu ne abi? Ben bir komando deneyeyim bakayım.
yirmi oldu.
Komando.
yirmi oldu. yirmi iki.
Bir komando deneyeyim ben.
Hop, nasıl öldüremedim ya?
Enes yirmi iki canı bıraktın lan.
Of. Pompalı alıyor herkes ya. Arkadan vur tabii adamı.
Bu ne lan? Lan vurma pompalı, vurma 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 vurma. Lan pompalı alacağım abi işte. Tek de öldürüyor. Bu yüzden pompalıyı seviyorum. Enes senin ederin yirmi dört dolar mı abi? <laughs> Niye bu kadar az? Neredesin lan?
yirmi dört. Gel gel. yirmi dört doları göstereceğim sana, gel.
Ulan üç tane pompalı sıktım, ölmedin lan. Sen dokuz canlı mısın abi?
Evet.
Ha.
Gerçekten harikayım.
Oo, bugün kral sen oldun demek. yüz elli altı cüzdan. Oha bir anda hepsi çıktı, nasıl çıktı lan?
Lag mı var acaba?
Ha yok, çıkmamışlar. Çıktı sandım ha. Hazır ol yine.
Yine devam mı edelim?
Aynen bir elde atalım ya.
E, istiyorsan, istiyorsan şey yapalım. Bu modu göstermiş olduk.
Bence
Başka bir videoda başka bir modda görüşelim bence.
öyle mi yapalım diyorsun?
Aynen.
Aynen bence de bugünlük bitirelim bence. Kısa video oldu zaten.
Aynen.
Kısa ve öz oldu.
Olsun.
Güzel oldu yani.
Göstermiş olduk. Modu göstermiş olduk.
Aynen. Evet arkadaşlar, bugün Enes'le birlikte Zula'da aranıyor oynadık. Önceki maçlarda ölüm maçı falan oynuyorduk tabii ki. Daha değişik modlarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.
Hoşça kalın.